AK Parti Genel Merkezi tarafından elimizde gerçekleşen Siyaset Akademisi'nde Hasan Karagüzel il birincisi seçildi. Birincilik ödülünü ise Başbakan Erdoğan verdi. AK Parti Genel Merkezi tarafından Sakarya'da 10 Mart-13 Mayıs 2010 tarihleri arasında ikincisi düzenlenen Siyaset Akademisi'nin plaket töreni AK Parti Genel Merkez binasında gerçekleştirildi. Siyaset Akademisi'nde Hasan Karagüzel il birincisi seçildi. Birincilik ödülünü Başbakan Erdoğan tarafından aldı. Siyaset Akademisi'nin düzenlenmesinde başarı gösteren Şengül Öztürk'e ise Başbakan Erdoğan tarafından teşekkür plaketi verildi. Ödül olan Hasan Karagüzel ve Şengül Öztürk televizyonumuzu ziyaret ederek Genel Müdürümüz Ahmet Bağ ile ödül töreniyle ilgili görüş alışverişinde bulundu. Siyaset Akademisi'nde birinci olan Hasan Karagüzel, Başbakan Erdoğan'dan ödül almak beni memnun etti dedi. Siyaset Akademisi Türkiye'nin 17 il merkezinde yapıldı. E, tabi bu arada Sakarya'da e, Sakarya öğrenci e, konusunda Türkiye birincisi. Bu hususta da Şengül e, büyük çabaları oldu. Tam diğer başkanımız. E, üçüncü ay onundan başladık derse. Hı, hı. On hafta sürdü. E, Türkiye'nin e, çeşitli tanınan e, kendi e, dalında tebarüz etmiş Bilim adamları dersler geldiler. Ee, sıkı bir ders oldu. Çok güzel bir ortam oluştu. Hatta ee, dersimiz hakemede ee, oldu ve sığmadık. Alt üst doluydu. Çok yoğun bir ilgi oldu. E, bu ders sonunda, 10 hafta bitiminde, ee, Ada Bilim Koleji'nde Sakarya olarak imtihan oldu. Yazılı imtihan oldu. Yazılı imtihan da e, ciddi bir imtihandı. Kitaplar üç şeye ayrılmış, A, B, C diye. Hı hı. Sınıflarda fazla yoğun olmamak şeklinde ayarlanmış sınıflar. Bu soruları e, soran da Ankara, sorular sonunda e, değerlendiren, değerlendiren de, de Ankara. E, tabii e, ayın 23'ünde, geçtiğimiz ayın 23'ünde imtihan oldu. İmtihan niye geçti? Ben öyle e, uyuyordum ama birincilik kesin olarak tahmin etmiyorum. Arkadan Arge e, başkanımız Hanım benim telefonla aradı ve e, bir sürprizim vardı. Ben hemen aldım birinciliğimi söylediler. Sağolsunlar. Şengül Öztürk ise Siyaset Akademisi'nde yaşanan gelişmeleri anlattı. Siyaset Akademisi e, AK Parti Genel Merkez Arge Birim Başkanlığı'nın Türkiye genelinde tüm halka açık olarak düzenlediği bir eğitim programı. Buradaki amaç e, Türkiye'nin potansiyel olan, potansiyel siyasetçilerinin bilgi birikimlerini, donanımlarını daha da yükseltmek. E, Siyasette ilgi duyanların e, daha nitelikli kadrolar olarak yetişmesini sağlamak. E, halen hala hazırda siyaset yapan siyasetçilerin de e, kişisel niteliklerini daha da geliştirmek, bilgi birikimlerini daha da geliştirmek amaçlı düzenlenen düzenlen bir eğitim programı. E, tabii ki bize de bununla ilgili görev verildi. Koordinatörlüğünü ben yaptım. Bir hayli uzun bir süreçti. E, zahmetli olmakla beraber tabii ki keyifliydi. de. En güzel, en hoş, keyifli olan tarafı da Başbakanımızın elinden. E, teşekkür belgelerimizi ve plaketlerimizi almaktı. Hasan hocamız bir e, birincisi oldu. Açıkçası ben de beklemiyordum. Hasan hoca sürekli dersleri de hep takip etti. Daha genç öğrenciler vardı, e, çok iyiydiler e, orada program dahilinde. Ama Hasan hocamızı tebrik ediyorum. Demek ki e, onun daha tecrübesi, bilgi birikimi. Çünkü burada genel kültür soruları da çok fazlaydı. Onların da etkisi oldu tabii ki Hasan hocamızın tecrübelerinden e, yararlandığını düşünüyorum e, sınavda. Güzel bir süreçti sonuçta da Asım Hocamız birinci oldu. Çok mutluyum.